Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda şöyle bir soruna çözüm arayacağız. Bu üç ürün benim sıklıkla kullandığım, gün içinde sürekli yanımda olan 3 adet ürün. Watch 6, iPhone 12 Pro Max ve AirPods Pro. Bu üç ürünün de pilini sürekli kontrol altında tutmam gerekiyor doğal olarak ki gün içinde ihtiyaçlarımı karşılayabileyim. Bunun için halihazırda kullandığım çözüm şu. Bolca girişe sahip bir şarj adaptörü. Saati şarj edebilmek için şarj kablosu. Telefonu şarj edebilmek için MagSafe adaptör. AirPods'u şarj etmek için de bir adet Lightning kablo. Tabi bu arkadaşa güç vermek için de şöyle bir kabloya ihtiyacımız oluyor. Bu işin sonunda gördüğünüz gibi elimde çok güzel bir kablo salatası oluyor. Tamam, bunları kombine edebilirsiniz. Yani üçünü de aynı anda şarj etmeyecekseniz AirPods'u MagSafe ile şarj edebilirsiniz. Ancak dediğim gibi üçü de sıklıkla kullandığım ürünler olduğu için hepsini aynı anda koyabileceğim bir stand aradım. Şimdi size tüm bu ihtiyaçlarımı aynı anda giderebilecek ürünü göstereyim. Evet, tüm bu ihtiyaçlarımı gidermesini beklediğim pad karşınızda. Choetech'e ait bir ürün bu. Bir tane Apple Watch'u şarj edebileceğiniz ünitesi var. Hemen onun arkasında Lightning bağlantısı var ve buraya isterseniz telefonunuzu, isterseniz de AirPods'unuzu takabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında Qi uyumlu, yani ister Android ister iPhone olsun kablosuz şarj desteği olan ürünlerinizi şarj edebileceğiniz de bir alan mevcut. Şöyle yakından göstereyim hemen size kameraya. Şu gördüğünüz gibi oynayabilen bir yapıya sahip ki istediğiniz zaman telefonu buraya takıp sonra bıraktığınızda sırtını buraya yaslayarak hem stand görevi görüyor ya da isterseniz AirPods'unuzu şarj edebiliyor. Alt tarafında da cihazın ısınmasına engel olmak için iki adet küçük fan görüyorsunuz. Böyle bir tasarıma sahip. Tüm bunların yanında cihazın arka tarafında bir adet de USB-A çıkışı mevcut. Buraya da istediğiniz herhangi bir cihazı bağlayabiliyorsunuz. Tabii buna bir şekilde enerji vermemiz lazım ki istediğimiz enerjiyi geri alalım. Bunun için de şöyle bir adet şarj adaptörü var. Bunu takıyorsunuz ve cihaza bağlıyorsunuz. Ondan sonra kafanız rahat bir şekilde ürünlerinizi buraya yerleştiriyorsunuz. Şöyle hemen demosunu yapalım. Apple Watch'u şöyle yerleştirdim. Şu anda şarja takılı değil, o yüzden şarj olmayacak. Sadece görselini göstermek istedim. Telefonumu buraya yerleştirdim ve AirPods Pro'yu da buraya yerleştirdim ve üçü de aynı stand üzerinde şarj olmaya başlayacak. Ne zaman? Şunu elektriğe takınca. Evet, gördüğünüz gibi zaten ışıkları da yandı. Hepsi şarj olmaya başladı. Saat, AirPods ve aynı anda iPhone 12 Pro Max. Diyelim ki bu kombinasyonu değiştirmek istiyorsunuz. Örneğin elimizde bir adet de iPhone var. Hatta iki adet iPhone var. Nasıl yaparız? AirPods'u doldurduysanız şayet bunu buradan kaldırıp çıkarabilirsiniz. Onun yerine örneğin iPhone SE'yi buraya yerleştirebilirsiniz. Şarj olmaya başladı. Bir adet cihazımız daha var. Boşta kaldı. Ne yapalım? Bir tane kablo bulalım bir yerden. Lightning kablosu örneğin. Ve arka tarafa bağlayalım. Bağladıktan sonra onu da iPhone'a bağlayalım. O da dolmaya başlasın. Ne oldu? Aynı anda 4 tane cihazı da şu anda şarj edebiliyorum. Tabi bu şarj kombinasyonunda işi biten cihazı kaldırıp yerine başkasını da koyabileceğiz elbette. Örneğin iPhone 12 Pro Max dolduğunda AirPods'u buraya koyduğumuzda yine dolmaya başlayacak. Şu anda ışığını göremiyorsunuz üzerinde ama ben kırmızı ışığı görebiliyorum. Çok parlak bir ışık var, o yüzden görünmüyor. Ancak şu anda şarj olmaya başladı. Dediğim gibi bu kombinasyonlar sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre değişebilir. Size sağlayacağı enerjiyi şöyle paylaşayım isterseniz. Bu kablosuz şarj bölümü 7.5 ile 10 Watt'a kadar hızlı şarj desteği sunuyor. Bu sizin telefon modelinize göre değişiyor. Buradaki Lightning bağlantısı 5 Watt'lık bir şarj kapasitesi sunuyor size. Yani buradan bir hızlı şarj beklentiniz olmaması gerekiyor. Tıpkı Apple Watch'ın takılı olduğu yerdeki gibi. Sitesinde buraya Apple Watch'ın birinci nesilinden itibaren dördüncü nesile kadar şarj edebildiğini yazmışlar ama gördüğünüz gibi ben Apple Watch 6. nesil kullanıyorum ve onu da sorunsuz bir şekilde şarj edebildim. Evet, özetle söylemek gerekirse bu ürünün amacı sizin hızlı şarj ihtiyaçlarınıza bir çözüm getirmek değil. Aslında burada kısmen bunu gerçekleştiriyor ama 2-3 tane ürünü aynı anda şarj etmek istiyorsanız sizi kablo salatasından kurtarmak. Ben açıklama kısmına ürünün satın alma linklerini bırakıyorum. Avrupa'da olan arkadaşlar Amazon üzerinden alabiliyorlar. Türkiye'deki arkadaşlar da ürünü firmanın kendi sitesi üzerinden alabilirler. İhtiyacınız varsa ve bunu karşılayabiliyorsanız bence güzel bir ürün. Bu arada sağ olsunlar takipçilere özel bir indirim kodu oluşturdular. Buraya yazıyorum kodu. Açıklama kısmında da var. O kodla site üzerinden yaptığınız alışverişlerde indirim kazanma şansınız var. Hazır böyle pratik ürünlerden bahsetmişken size hemen farklı bir ürün daha göstereyim video bitmeden. Şunu bana sürekli soruyorsunuz. Bu tarz şeyler kullanıyorum biliyorsunuz ara sıra. Telefonumu buraya koyuyorum. İşte iOS ile alakalı incelemeler yaparken vesaire bu tarz ürünler kullanıyorum ki telefon sabit kalsın, sizin başınızı döndürmeyelim. Şöyle bir ürünü var aynı firmanın. Yine sitesinde ulaşabileceğiniz. Buradan çekilip boyu posu ayarlanabiliyor bu arada. İster yüksek yapabiliyorsunuz, ister dik koyarsınız, ister yatay koyarsınız, ne bileyim televizyon mu izlemek istersiniz, YouTube mu izlersiniz, ne isterseniz yaparsınız. Ya da atıyorum öğrencisiniz, uzun uzun görüşmeleriniz var, online ders dinliyorsunuz. Buradan bunu kullanıp işlerinizi görebilirsiniz. Bu şekilde açısını da değiştirebiliyorsunuz.
Yani koyduk, açısını değiştirdik, oturuyoruz, ders izleyebiliyoruz ya da farklı bir şey yapabiliyoruz. Kullanım alanlarınızı bilemiyorum tabii ama pratik bir ürün yine. Bana sıklıkla sorulmuştu bu ürün. O yüzden benzer bir ürün, aynı ürün değil ama aynı işi gören bir ürün ve boyu posu da ayarlanabilen bir ürün. Hatta şöyle yapalım. Şurada iPad'imiz var. iPad'i alalım, buraya koyalım. Gayet sağlam bir şekilde duruyor. Herhangi bir sorun göremiyorum. Yani illaki sallanacaktır ama yere düşeceğini zannetmiyorum. Yani iyice vurmanız lazım. Ben şu şekilde vuruyorum. Yine de bir şey olmuyor. Bu tarz şeylere dikkat ederseniz güzel bir kullanım alanı var. Dediğim gibi açısı yine burada da ayarlanabiliyor arkadaşlar. Bununla ilgili linkleri de açıklama kısmına bırakıyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.